Baba, Yılmaz nasıl ikna etti seni?
Nasıl yani?
Seninle konuşmak için İstanbul'a geldiğini biliyorum. Ne söyledi de ikna oldun?
Nedir bunlar?
Bak. İyi bak.
Kaldır şunları. Gözüm görmesin. Kaldır.
Niye? Dayanamıyor musun bakmaya? Bak. Gencecik kız. Senin yanında çalışıyormuş. Bu hastanede, hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Tanımıyorum ki.
Gayet güzel tanıyorsun. Çünkü tasallut etmişsin kıza.
Ay, yok, yok öyle bir şey. Katiyen. Katiyen öyle bir şey yok. İftira.
Bu resimler ne lan o zaman? Bak bu kızın adı Fidan. Ama senin yüzünden büyüyememiş bu kız. Hastanenin penceresinden kendini atmış bu kız.
Kaldır şu resmi. Benim bu kızla bir alakam yok. İftira diyorum sana. İftira.
Ne iftirası lan?
Nereden buldun bu resimleri sen ha? Kim verdi sana?
Nereden mi buldum? Ben eşkıyayım, haydutum, hatırladın mı? Benim elim kolum uzun, bulurum ben.
Bak Yılmaz, beni dinle. Ben böyle biri değilim. Yemin ederim. Bana tuzak kurdular. Rakiplerim... Kes!
Bana maval okuma. Bana maval okuma. Hangi kodumanlara kapattırdın bu işin üstünü? Seni bir telefonla içeri tıktırırım dediklerine mi? Bak, o adamlar seni 2 dakikada sattı. Bir iki tanıdığın ağzını aramaya baktı bu iş. Biliyor musun Behzat Bey? Senin yaşamaya hakkın yok aslında, biliyor musun? O kızın kanını yerde bırakmamam lazım benim. Senin yaşamaya hakkın yok.
Baba.
Hı?
Hala söylemeyecek misin? Nasıl ikna etti seni?
O ikna etmedi.
Etmedi mi?
Ben Yılmaz'ı araştırtmıştım.
<laughs> Kime?
Adanalı profesör bir arkadaşım var. Ondan rica etmiştim. Yılmaz hakkında da, Fekeli hakkında da güzel şeyler söylemişler. Çok memnun oldum.
Ben demedim mi sana?
Umarım Yılmaz seni mesut eder. İnşallah annen de ben de yanılmayız.
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Şimdi genç olmak vardı. Yani daha genç. Biz de böyle dans ederdik. Seni elinden tutup dansa kaldırırdım.
Sen şimdi benim elimden tutup dansa kaldırsan olay olur.
Doğru. Şimdi burada olay olur. Ama gençken dansa kaldırsaydım başka bir olay olurdu.
Demir Bey hoş geldiniz. Arabanızı çektireyim mi?
Hayır, lüzum yok. Bana Hünkar Hanım'ı çağırır mısın içeriden?
Hemen efendim.
Çok güzel bir düğün oluyor.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben biraz misafirlerle ilgileneyim.
Hünkar Hanım, Demir Bey geldi, sizi çağırıyor.
Demir mi geldi?
Evet, dışarıda bekliyor.
Allah Allah. Tamam, teşekkür ederim. Ben artık kalkayım. Tamam. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Sağ ol. Ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var Yılmaz'ın düğününde?
Ben ailemizi...
Bu adamla arkadaş mı oldun anne? Yoksa eskiden mi arkadaşın?
Demir.
Bak anne konuşurdum ama şimdi sırası değil.
Bence de.
Al Züleyha'yı gidelim hadi.
Züleyha mı? Züleyha burada değil ki.
Ne demek Züleyha burada değil?
Züleyha'nın ne işi var oğlum bu düğünde?
Nerede o zaman anne?
Evde.
Evde yok.
Ben evde bıraktım.